Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lola'nın tatil evinin açılışını yapıyoruz. Şurada bir tane bebek çıkacakmış. Hadi açalım. Şuradan. Evet, açtım. Ay, çok heyecanlıyım. Bantlar var. Bantlar varmış. Onları da açayım. Şuraya yapıştırayım. Çok güzel sesi var bantın. Açılıyor. Yine bant var. Çok değişik. Direkt bebek çıktı ilk önce şöyle. Evet. Güzeller. Açalım. Evet. Açılıyor. Açılıyor. Ve açıldı. Kaç parça ya bu? Yatak falan çıkıyor böyle. Lavabo. Küvet. Daha doğrusu. Bunları buradan çıkartacağız hepsini. Değişik. Çatı katları falan. Bunları da buradan çıkartacağız. Öyle şeyler çıkıyor. Çok güzeller. Çok beğendim. Ama bu buraya takılmış. Ben bunu nasıl çıkartacağım? Çıkartmaya başardım. Aha da taktım şimdi de. Çok güzel. Koltukları çıkıyor arkadaşlar. Çok tatlı. Şezlong. <laughs> Çok tatlış. Oturak başı.
Arkadaşlar, tezgaha bakar mısınız bir? Şu tezgaha bakar mısınız? Çok tatlış. Sanırım bakım masası olacak. Öyle geçiyordu burada. Şemsiyenin güzelliğine bakar mısınız? Bir dakika, bunun şeyini bulmam gerekiyor. Sanırım bu. Evet. Çok tatlış. Havuz nerede? Burada bir tane de havuzumuz var arkadaşlar. Bunu da buraya takıyoruz. Ve çok güzel oluyor. Böyle. Şimdi ben bunun kurulumunu yapıp videoya geliyorum geri. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hala yapım aşamasındayım. Böyle yapıyorum. Birazcık uğraştırıcı. Ama sonucunun mükemmel olacağından eminim. Evet. Mutfak eşyalarını ve birkaç oturma odası, bir de banyo eşyalarını yaptım arkadaşlar. Şimdi yatak odası aşamasındayım. En son takarız, bunu koyalım. Yatak, koltuk, küvet, merdivenler. Merhaba arkadaşlar. Videomuz yarım kalmıştı. Okula gittim, geldim. Ve şimdi videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar, ben videoyu başlatmadan önce birkaç yerini kurdum. Hatta komple kurdum burayı. Burada yatak odamız var. Burada yatağı var. Burada oturup aynadan bakıp saçlarını düzleştirebileceği, saçlarını tarayabileceği bir yeri var. Sonra arkadaşlar alt katımız var. Alt katımızda da bebeğimizin oturabileceği bir yeri var. Burada başka bebekler de oyun kurabiliriz. Burada bir tane süpürgesi var. Minik. Televizyon ve masa. Burada arkadaşlar terasımız var. Çok tatlı oturaklarımız var. Burada bir tane kaydırak var havuza inen.
Burada da havlumuz var. Burada şezlong. Burada ayna, tarak ve masamız var. Burada ocak var. Eşyalar var minik. Buzdolabı. Yan tarafa geçelim. Yan tarafta da küvet. Elimizi yüzümüzü yıkayacağımız bir çeşme. Burada da tuvaletimiz var. Evimiz böyle oldu arkadaşlar. Birkaç uğraş sonunda yani başardık. Görüşürüz.